Oh, oh, bir başta millet kaç.
Bugün Gezgin Kaya'nın kampingine misafir olduk. Burada bir kardeşimiz de var. Çok güzel bir köpeği var. Adı neydi?
Django.
Cango mu Canko?
Django, Django, Django.
Cango.
Bir tane ses ver bakayım bakayım.
Cango konuşuyor bak.
Ses, ses, ses. Aferin benim oğlum.
Bak ses ver diyor ona, o da havlıyor. İşte köpekte akıl yoktu. Sen dersin o köpekleri niye besliyorsun? Abi hepsini kaybet onları ya. Bak görüyor musun?
Aferin.
Canko ses ver. Ses ver.
Ses. Tamam, tamam, tamam ya. Tamam oğlum.
Canko, Canko, Canko.
Tamam ya.
Bir kere daha ses ver. Hadi ses ver. Ses ver Canko.
Ver. Ver bir ses.
Ses ver.
Şşt. Hadi oğlum. Django ses ver. Aferin. Bir daha ver.
Aferin. Bravo. Helal olsun sana. Helal olsun senin yediklerine.
Parmaklarını kırar şöyle. Yok.
O ısırmaz o.
Biz onunla bir kavga ediyoruz. Gören beni parçalıyor sanıyor. Halbuki